Merhabalar, bugün psikoloji sayfasından aldığım görsellerle nasıl ders seçileceğini anlatmak istiyorum. Öncelikle Registration'a giriş yaptıktan sonra Course List Preparation kısmından ders seçim sayfasına ulaşmamız gerekiyor. Bu sayfa her zaman saat sabah onda açılır ama dokuz elli sekiz, dokuz elli dokuz gibi sürekli tıklarsanız sistem sizi banlıyor ve birkaç dakika giremiyorsunuz. Bu da sistem zamanında açılırsa saat on, on sıfır bir gibi sizin girememenizi sağlıyor ve böylece istediğiniz dersleri alamayabiliyorsunuz. Bu yüzden sürekli sayfa yenilemek iyi bir şey değil böyle dokuz elli sekiz, dokuz elli dokuz gibi. O yüzden onda, on sıfır birde girmek genelde daha sağlıklı oluyor. Açtıktan sonra beyaz bir ekran geliyor genelde. Bu yani sayfa hata veriyor. Bu hemen hemen hepimizin yaşadığı bir hata. Bu yüzden paniklemeyin. Yani boş bir ekranla karşılaşıyorsunuz. Birkaç dakika bekledikten sonra ders seçim ekranı geliyor. Bu genelde dört beş dakika sürüyor gelmesi. Bazen gelmeyebiliyor hala. O zaman sayfa yenileyebilirsiniz ama böyle sürekli onda da ekran beyaz diye sayfa yenilemek yüklenmesini sağlamıyor. Bunu da söylemiş olayım. Ekran yüklendikten sonra önümüze bu sayfa geliyor. Bu ders seçim sayfası. Ortada P S Y iki yüz bir, iki yüz kırk bir, iki yüz elli bir yazan yerler bizim şu anda hali hazırda aldığımız derslerin olduğu yerler. Ama bu hazır gelmiyor. Sadece zorunlu dersleriniz burada hazır olarak geliyor. Mesela P S Y iki yüz bir psikoloji öğrencileri için zorunlu bir ders ve başka section yok. Bu yüzden ikinci sınıf olan her psikoloji öğrencisi bunu almak zorunda. Bu programa otomatik olarak gelmiş oluyor. Zaten birinci sınıf birinci dönemde çoğu ders bu şekilde otomatik geliyor. Ama sizin seçmeniz gereken dersler de oluyor. Seçmelileriniz ya da bölüm seçmelileriniz ya da A E gibi, T K gibi dersleri biz seçmek zorundayız. Bunda da dersi onun hemen altında bulunan Quick Add menüsünden ekliyoruz. En soldaki kutucuğa dersin harflerini yazıyoruz. P S Y, T K, F A gibi. Sonra hemen sağında kod yazan yere kodunu yazıyoruz. iki yüz bir, iki yüz kırk bir, iki yüz elli bir gibi. Sonra da section'ını seçiyoruz sıfır bir yazan yerlerden. Bunu kotası olan dersler için yapıyoruz. Mesela P S Y iki yüz elli bir hazır gelmiyor ama ben bu dersi seçmek istersem P S Y iki yüz elli bir yazarak buraya Quick Add diyorum. Eğer kota varsa ben bu dersi alabiliyorum. Eğer hani özel bir durumu yoksa dersin, sadece belli bir bölümün öğrencilerine açık olmak gibi. Eğer ders kotasızsa, yani consentle alıyorsa ya da siz dersi alana kadar kotası dolmuşsa consent göndermeniz gerekiyor. Bunu da sol alttaki consent kısmından yapıyorsunuz. Biraz sonra orayı da açıp anlatacağım nasıl consent gönderildiğini. Burada hemen bir şeyden bahsetmek istiyorum. Bazen farklı section'ları olan zorunlu derslerimiz de kayıtlı olarak gelebiliyor otomatik olarak. Mesela psikoloji öğrencileri için H I S T yüz beş kayıtlı geliyor.
Ama H I S T yüz beşin ders saatleri aynı olsa da P S saatleri farklılık gösteriyor. Mesela bir P S sabah dokuzdayken diğerleri on birde ya da birde olabiliyor. Diyelim ki H I S T yüz beş sıfır bir bize hazır olarak geldi. Ama bu sabah dokuz P S'i demek. Ben de o saatte uyanmak istemiyorum. on birdeki section da bana uyuyor. Hemen bunu droplamadan dersin yanındaki yuvarlak kutucuğu işaretleyerek Change Section diyorum. Burada önüme H I S T section'ları çıkıyor ben H I S T'i işaretlediğim için. Mesela H I S T yüz beş nokta on üçü seçiyorum section olarak. Bu da diyelim ki öğlen bir yapıyor ve eğer o section'da kota varsa ben P S'imi sabah dokuzdan öğlen birdeki P S'e almış oluyorum. Böylece sabah kalkmamış oluyorum. Yani hazır geldi diye değişemeyeceğini düşünmeyin böyle derslerin. Şimdi diyelim ki bir ders için consent atacağım. Sol alttaki şeye bastıktan sonra bu ekran geliyor. Bu ekranda dersin kodunu seçtikten sonra, yani P S Y, F A, T K gibi size altta ders seçtiriyor. Bu ekranda P S Y yüz bir sıfır bir yazan yerdeki gibi. Sonra alttaki kutucuğa consent mesajınızı yazabilirsiniz. Bu dersi niye almak istiyorsunuz gibi bir şey kısacası. Sonra gönderiyorsunuz. Bu yukarıdaki kısma geliyor. Pending statüsünde oluyor. Zaten bir onay ya da red yediğiniz zaman mail geliyor. Ama yine de ara ara girip burada kontrol edebilirsiniz. Eğer onay alırsanız dersi ekleyebiliyorsunuz. Red aldığınızda bir consent atma hakkınız daha var. İkinci kez red alırsanız bir daha consent gönderme hakkınız olmuyor. Ancak add drop döneminde hocanın yanına giderek bunu alabiliyorsunuz artık. Şunu söylemek istiyorum. Consent aldıktan sonra bu dersi aldığınız demek değildir. Dersten consent geldikten sonra tekrar bu sayfaya gelip Quick Add'den o dersi eklemeniz gerekiyor. Mesela bir F A dersine consent attınız ve kabul aldınız. Diyelim ki F A üç yüz kırk sekiz olsun. Consent geldikten sonra buraya en baştaki gibi ders alıyormuş gibi F A üç yüz kırk sekiz sıfır biri girip Quick Add dedikten sonra yukarıdaki kısımda görmeniz gerekiyor bu P S iki yüz bir iki yüz kırk bir yazan yerde. Sadece buradaki dersleri siz programa eklemiş sayılıyorsunuz. Burada şöyle bir şey de var. Garanti olsun diye birden fazla hocaya consent atabilirsiniz aynı ders için. Mesela birçok kişi A E alacak. A E'de birden fazla hoca oluyor. A E iki yüz yirmi bir alacaklar için diyelim üç tane hoca var. Siz üçüne de consent attınız. Üçünden de onay geldi. Consentleri kaybetmemek için, çünkü consent aldıktan sonra yirmi dört saat içinde Quick Add yapmazsanız consent hakkınız gitmiş oluyor. Quick Add yaptıktan sonra, ki bu sadece A E içinde olmuyor. Mesela bir sinema dersi mi alsam yoksa bölümümden bir ders mi alsam diye arada kaldınız. Böyle durumlarda da ikisine de consent atıp ikisinden de consent alıp sonradan karar vermek daha mantıklı. Çünkü seçme hakkınız oluyor. Zaten birini aldım diğerine uğraşmayayım gibi bir şey yapmayın. İkisinden de consent aldıktan sonra burada sekiz tane oldu ders ve siz bu kadar ders almanız birinci sınıftan mümkün değil ki zaten aynı dersler var A E olarak. Danışmana göndermeden önce birinde karar kılıp diğerlerini yandaki yuvarlak kutuları işaretleyerek dersi dropluyorsunuz.
Dropladıktan sonra consent hakkınızın gittiğini hatırlatmış olayım. Sonra bu ortadaki programınız son halini aldı. Burada P S iki yüz bir, iki yüz kırk bir, iki yüz elli bir yazan yerler son halinde artık. Alacağınız derslerin hepsi tamam. Sonra o aşağıda bulunan yeşil Send to Approval kısmına basıp danışmanın onayına gönderiyorsunuz. Eğer zaten conflict yoksa ve almanız gereken zorunlu derslerin hepsini almışsanız bir problem yok demektir. Ama mesela bir conflict varsa Send Message to Advisor diyerek conflict'in durumunu ya da varsa başka bir özel durumunuzu danışmanınıza bildirebilirsiniz. Bir de burada Cancel Send diye bir şey var. Bu da mesela yedi ders alıp danışman onayına gönderdiniz. Ama sonra çok geleceğini düşünüp bir dersi bırakmak istediniz. Burada Cancel Send diyerek eğer danışman hala onaylamamışsa programınızı onaydan geri çekip sonradan droplamak istediğiniz dersi droplayıp tekrar danışman onayına gönderebilirsiniz. Şu anda bu kadar. Zaten danışman onayladıktan sonra da hallolmuş oluyor. Eğer çok isteyip de alamadığınız ya da bir sebepten eklemek zorunda olduğunuz ama alamadığınız ders olursa da bunu add drop döneminde okul başlayınca halledebilirsiniz. Umarım herkes istediği dersleri güzelce alabilir. Aklınızda soru varsa bana mesaj atabilirsiniz. İyi günler.